Artık kategorileri de belirledikten sonra puan aralığının ve ağırlığının belirlenmesi gerekiyor. Puanları belirlerken yapılması gereken birkaç nokta var. Öncelikle kategori bazında puanlamalar burs amacına ve profiline uygun olmalı. Yani siz daha çok ihtiyaç sahibi kişilere burs vermek istiyorsanız ihtiyaç kategorisinde puanlamalar yapmalısınız. Yani başarıda yaptığınız zaman oradaki puanlamalar aslında sizi doğru adaydan uzaklaştırabilir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Puanlamalar adil ve dengeli olmalı. Örneğin annesi hayatta olmayan bir kişiye 15 puan verdiyseniz annenin çalışmama durumuna 20 puan vermemelisiniz. Çünkü çalışmama durumu hayatta olmama durumundan daha yüksek puan olmamalı gibi dengelere dikkat etmeniz gerekiyor. Yine puanlar doğru kişiyi seçme noktasında belirleyici olmalı. Yani sadece sizin için önemli olan ve değerlendirme aşamasında adayı öne geçirecek sorulara puan koymalısınız. Yani her soruda puanlama olmasına gerek yok. Bazı sorular sadece bilgi edinmek içindir. Fakat bazı bilgilerde kişiyi öne çıkarabilir. Bu sorularda puanlama yapmalısınız. Burada bir örnek koydum ben. Sorumuzda raporlu bir engeliniz veya kronik hastalığınız var mı? Varsa oranı nedir diye sordum. Burada benim en yüksek puan vereceğim kişi en yüksek oranda engel sahibi olan kişidir. Burada var ve %60 ve üzeri oranında diyen kişiye 10 puan verdim. Ve geri kalan %40 ve %20 oranında diyen kişilere bu puanı aslında dereceli bir şekilde azalttım ve yok diyene 0 puan verdim. En son adayları listelediğim zaman en yüksek engel oranı olan kişiler en yüksek sırada, en yüksek alanda sıralanmış olacak ve aslında en üstteki kişi benim için en uygun olan kişi olmuş olacak. Puanlamalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Buradaki sayılar tamamen size göre değişebilir, sorular değişebilir. Tamamen kurum profilinize göre düzenlemeler yapabilirsiniz.